TEZİŞ Pratik Bilgiler kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Daha önceki paylaşımlarımda anahtarlık modellerimi sizlere tanıtırken şöyle bir ev modelim vardı. Bunu da göstermiştim. Ee, bunun anlatımını paylaşacağım şimdi sizlerle. Önlü arkalı aynı modelin birbirine eklenmesi sonucunda oluşmuş bir ürün. Bu şekilde iki parça çalışacağız. Ben ilk parçamı hazırladım. Gördüğünüz üzere e, camlarını belirlemek amaçlı tahta boncuklar vardı benim elimde. Tahta boncuklarımı kullandım. İsterseniz pul dizebilirsiniz, isterseniz e, herhangi bir boncuk da dizebilirsiniz ya da elinizde boncuk malzemesi yoksa daha sonra üzerinden renkli farklı bir iple geçerek nakış da yapabilirsiniz pencerelerini belirlemek için. Şimdi e, pembe ipimden ben bir çatımı oluşturdum. E, çatımdan sonra beyazımın eklemesini de yaptım. Bunları sırayla size anlatacağım. Hemen bir ipimi önüme alayım. Başlangıcını size anlatayım. Devamını yine birlikte devam ettirelim. Öncelikle dört zincir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Daha sonrasında hemen geri dönerek bu dört zincirimizin üzerine üç adet sık iğne çalışıyoruz. Şöyle iki, şöyle üç. üç adet sık iğnemizi yaptıktan sonra bir zincir çekerek arka yönüne dönüyoruz ve ilk kutucuğumuza iki adet sık iğne yapıyoruz. Ortadakine bir adet ve son bir sık iğnemiz kalıyor. Oraya da iki adet yapıyoruz. Evet. Tekrar bir zincir çekerek öbür yüze dönüyoruz. Başlangıca iki tane, ortadakiler tek, son sık iğnemiz <clears throat> iki tane. Evet, bakın üçgen şekli oluşmaya başladı. Tekrar bir zincir çekiyorum. Arka yönüne dönüyorum. Başlangıç iki adet, ortalar tek. Evet ve son kutucuğumuz yine iki adet. Bu şekilde her sırada iki baştan iki sondan dörder kere arttırma yapmış oluyoruz. Ve bu şekilde üçgen şeklimiz ortaya çıkıyor. İstediğiniz kadar örebilirsiniz bunu. Bakın şu an küçük bir üçgenimiz var. Çatımızın oluşumunu bu şekilde ilerletiyoruz. Böyle istediğiniz kadar örebilirsiniz. Ben bu çalışmada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sıra örmüşüm. Bunu ben biraz daha belirgin olması açısından büyük çalıştım. Bunu büyük örmüşüm arkadaşlar. Şimdi şu çalışmamın sayısını göstereyim size. Bu videoda oluşturacağımı bakın. Bu şekilde eşini de yaptım, ben hazırladım. İstediğiniz kadar örün.
İstediğiniz sayıya geldikten sonra son beyaz ipimin eklenmesini hemen sizlere paylaşıyorum. Beyaz ipimin ucunu alayım. Pembe ipime beyaz ipimi takıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bir yandan da beyaz ve pembe ipimi de arada yürüterek saklıyorum. Evet, pembe ipimizi kesebiliriz. Artık beyaz ipimizle devam edeceğiz. Artık arttırma eksiltme işlemimiz yok. Beyaz ipimizi de ekledik. Evet, başlarda ve sonlarda bir adet zincir çekerek dönüyoruz. Aynen aynı sayıda devam ediyoruz. Dediğim gibi arttırma ve eksiltme yok. Beyaz ipimizin eklenmesini de hemen anlattım sizlere. Şimdi e, diğer bir parçamda pencerelerin oluşumunu anlatacağım. Bu şekilde ilerliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz sayıda devam ettirebilirsiniz. Pencereleri istediğiniz sırada koyabilirsiniz, yerleştirebilirsiniz. Evet, bu sıranın da sonuna gelelim. Evet, beyaz ipimizin eklenmesini de gösterdim. Bakın, önden arkadan çok bir farkı olmuyor. Muntazam bir şekilde birleşmiş oluyorlar. Beyaz ipimizin eklenmesi bu kadar. Şimdi beyaz ipimizi ekledik. İstediğimiz kadar da ördük. Döndürüyoruz ipimizi bir üst sıraya bir zincir çekerek.
Şimdi burada e, yaptığınız ürünün genişliği önemli. Kaba taslak bir plan yapın. Ben buradan şimdi dört sık iğne doldurdum. bir, iki, üç, dört. Buradan da dört sık iğne doldurduğumda şöyle ortada şu kadar bir mesafe kalıyor. Bu mesafeye bir pencere çalışacağız. Bu pencereyi nasıl yapabiliriz diye düşünelim. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Çok dar bir alan kalıyor. Ben iki sık iğne yaptıktan sonra yapayım. iki sık iğne yaptıktan sonra boncuğumu elime alıyorum. Tığımın ucuna takıyorum ve ipimi boncuğumun içinden geçirerek sık iğne boncuğumu taktım. Bir boncuksuz sık iğne yapıyorum. Bir sonraki sık iğnemde tekrar boncuğumu tığımın ucuna geçiriyorum ve dikkatli bir şekilde sık iğnemi tamamlıyorum. Tekrar bir boşluk yapıyorum. Bir tane daha boncuk takacağım. Evet. Gördüğünüz üzere boncuklarımızı taktık. üç adet boncuk taktım. Ee, ölçülerim çok büyük değil. Ona göre hizalayarak yapabilirsiniz bunu. bir, iki, üç, dört. Evet, bu araya da boncuklarımı dizersem istediğim orantıyı ayarlamış olacağım. Benim boncuklarım biraz iri bir boncuk. O yüzden tığdan zor geçiyor. Boncuktan sonra bir kutu boş bırakıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Çok dip dibe yaptığımız zaman çok üst üste biner. Kötü bir görüntü oluşur. Boncuk ya da pul ne dizecekseniz onu bir sıra boşluk bırakarak dizin arkadaşlar. Evet, sıramız bitti. Şimdi bakın ön yüzünü çevirdim. Gördüğünüz üzere e, gayet orantılı gözüküyor. Bir hata yok gibi duruyor. Bu şekilde ikinci sırada bir zincir çekerek döndüm. Boncuk ya da pul dizilimini yaptıktan sonraki sırayı boş sık iğne olarak geçiyorsunuz arkadaşlar. Burada dizilim yapmıyoruz. Bu şekilde örgümüzü devam ettiriyoruz.
Evet, sıramı bitirdim. Bakın boncuklarım daha net, belirgin bir şekilde gözüküyor. Bir zincir çektim. Arka yüzüne döndüm. Başlangıcımdaki boş sık iğnelerimi yapıyorum. Boncuklarımın hizasına geldiğimde bir tane fazla yapmışım. Boncuklarımın hizasına geldiğimde bir adet boncuk takacağım. Evet, bir adet boncuk taktım. Bir boş yaptım. Bir boş daha yaptım. Bir boş daha. Aralıktaki mesafeyi kontrol edin. Bir boncuk daha takıyorum. Şimdi bakın, penceremizin şu ana çerçevesini oluşturuyoruz. Ortadaki boşluğu kullanmamız için buraya boncuk takmadım. Şimdi devam ediyorum. Diğer boncuğumuzun hizasına gelene kadar. Evet, diğer boncuğumuzun hizasına geldik. Hemen boncuğumu aldım. Evet, son boncuğumun da hizasına geldim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi penceremizin ana hatları ortaya çıkmaya başladı. Bu sıramızı boş geçeceğiz. Bir sonraki sırada da tekrar üç boncuk dizerek penceremizi kapatacağız ve tamamen şu şekli vermiş olacağız. Gördüğünüz gibi ortalarında boş sıralarımızı yaptık şu an. Üçüncü sırada da tekrar üç boncuk dizerek kapamasını yapacağız. Dediğim gibi bu iki parçayı da oluşturduktan sonra önlü arkalı dikerek birleştirmesini yaparak içine elyaf dolduracağız arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Evet, bakın ben burada üçüncü sıramda boncuğumu taktım. Sizinle de paylaşmak istedim hemen. İlk boncuğumu taktım. Bir boş sık iğne yapıyorum. Bir boncuk daha alıyorum. O boncuğumu da takıyorum. Bir boş sık iğne ve son boncuğumu alıyorum.
Evet. Artık boncuk işlemi tamamlanmış oldu. Sıramızı bitirdik. Bir zincir çektik ve diğer yöne döndük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, diğer parçamda başlangıcını göstermiştim. Hemen şu parçamın eşini devam ettiriyorum. Boncuklar bittikten sonra da iki sıra daha örmüşüm ve ondan sonra bitirmişim. Hemen tamamlıyorum ve birleştirmesine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci parçamı da bitirdim. Şimdi birleştirmesini yapacağız. Şöyle üst üste yerleştirelim. Yani kaydıracağınızı düşünüyorsanız iğneden de yardım alıp iğneleyebilirsiniz. Şimdi şu şekilde beyaz kısmın kenarından başlayıp tığlayacağım. Önce bir ipimi, evet ipimi tutturdum. Bu şekilde karşılıklı tığlayarak tutturacağız arkadaşlar. Birbirine eşit yapmaya çalışın. Karşılıklı ilmekler birbirine düzgün denk gelirse daha muntazam olur. Beyaz yerini beyazıyla, çatı kısmında pembe renk olduğu için orayı da pembeyle yapacağım ki gözü tırmalamasın, sırıtmasın, hoş gözüksün istiyorum. Kendi rengiyle. Eğer tığlamakta zorlanıyorsanız büyük bir iğne kullanarak iğneyle de dikebilirsiniz. Köşe kısmında iki üç kere batarsanız aynı yere köşeden bir büzüşme oluşmaz. Evet. Dediğim gibi karşılıklı iğne yardımıyla da tutturabilirsiniz. Kaydırmamak adına. Bu şekilde.
Evet, köşeleri de bir düzenleyelim. Köşeyi biraz kaydırdım. Evet, köşelerde iki üç kere batsın arkadaşlar. Sık iğne olduğu için bazen tığ batmakta güçlük çekebiliyorsunuz. Evet, beyaz kısmı yaptık. Gördüğünüz gibi beyaz kısım bitti arkadaşlar. İpimi kesiyorum. İç tarafa çektiriyorum. Şimdi pembe ipimle devam edeceğim. Ama elyafımı biraz doldurayım. Evet. Şimdi pembe ipimizi alalım.
Evet, ipin ucunu da iç kısma doğru saklayalım ve pembe kısmın birleşmesine devam edelim. Evet, uç kısmını dönerken birkaç kere batacağız. Aynı yere dediğim gibi büzüşme ve gerginlik oluşmaması açısından köşelerde daha rahat olur. Şimdi biraz daha elyaf dolduracağım. Evet, şimdi daha iyi oldu. Şimdi pembeyi tamamlayalım artık. Evet, pembe yerimizin tığlamasını da bitirdik. Hemen bir zincirle ipimizi sabitledik ve ipimizi çıkartıyoruz. Gördüğünüz üzere bakın biraz daha küçüğünü gösterdim sizlere. Dediğim gibi istediğiniz ebatta yapabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Çok keyifli, çok güzel bir çalışma. Çocuklarınız, eğer küçük bebekleriniz varsa onlara içine çıngırak koyarak oyuncak olarak da kullanabilirsiniz.
Ucuna halka takarak anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. TEZİŞ Pratik Bilgiler kanalımda e, amigurumi teknik kullanarak yaptığım ev çalışmasını paylaştım sizlerle. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.